Ya.
Ahmet abi şansın bol olsun, double'a düşmüşsün. Seni çekip buradan kurtaracağım Allah'ın izniyle. E, yan tarafta da zaten arkadaşlar senin takipçilerin bizi izleyip gelmişler de baştan yanına oturarak kaybetmişler zaten. Birinize şans getirin de bari şu kırk üç bini alın yani. Bayağı bir yükseldi orası.
Sen geldin ya Bülent'ciğim, şansımız çoğalacak.
Ee, ben biliyorum.
Bak.
Bak gördün mü?
Gördün mü?
Birinin double'ını aldık.
O bölünü Allah kerim.
Öbürü kurtardı zaten, Allah'tan o iyi oldu. Hadi. Ayak bu ayak. Pırasa sapını zannettim. Bak ikisi, ikinize birden kazandırdım.
Kaç numara giyiyorsun Bülent?
Çocuk, çocuk mezarlı olan senin ayağın bir kere. Benimki değil yani.
Bülent kaç numara giyiyorsun sen?
Ha, kaç numaraymış.
Hadi. Atacak mı?
At. Al.
Vallahi atsın, niye atmasın yani?
Birini geri ver.
Sizden daha iyi mi iyi birine verecek? Şu parmaklara bak, kürek sapı gibi mübarek maşallah yani. Allah, bir kırmızı geldi.
Hayda.
Hadi. Nereden, İstanbul'dan geldiniz değil mi?
İstanbul'dan.
Ne güzel.
Benim bu kadar Kemal kardeş.
Ya.
Belki X dört yaparsın.
Yapamadım.
Sen baktın ya kaybetti. Yoksa onları da atacaktı.
Şunu da çeksene şunu.
Neyin çekiyor? Ha, on parmak çalışıyor oğlum mu?
Çek şunu çek. Çek çek çek. Yardımcı olsana.
Çekiyorum.
Bülent yardımcı olsana.
Yok, ben gözü sana diktim abi. Evet, orası çarpı iki double. Ha, üçünüz de double'daydınız. Ha, iyiymiş. İyi, iki bin iki yüz kırk T L iyi aldık yani değil mi beşleri?
İyi iyi tabii tabii.
Vallahi iyi aldık.
Tabii.
beş yüz yetmiş altı.
Evet. Bülent abi hep Viva kazandırır diyor.
Bak gördün mü nasıl kazandırdım?
Kaybedenleri çekmiyor ki, hep kazananları çekiyor.
Vallahi bende öyle müneccimlik yok yani. Geldik tesadüfen dedik çekelim, çektik, kazandınız işte. Bak orası da beş yüz yetmiş, ha yok altı yüz altı. Orası otuz T L ile seni geçti.
En, en gariban burasıdır, en gariban.
Aynen öyle, zavallı.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Acındırma kendini yani. Gerçi ne zaman acındırdıysan hep jackpot almışsındır ya.
Allah duysun sana, Allah duysun.
Bak ben sana söyleyeyim, kesin o majör sana düşecek ya. Evet, benden buraya kadar muhabbetinize doyum olmaz. Kemal, sana da bol şanslar diliyorum.
Onun için oynarım.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Bülent'ciğim, Bülent kardeşim, onun için oynarız.
Buyur canım.
İnşallah olur.
İnşallah ya. O zaman ben buralarda dolaşayım ya.
Çektin mi kaç para olduğunu majörün, görsünler.
kırk üç bin bayağı bir arttı ya. He?
Hadi bakalım. Allah, Allah büyüktür be.
Bayağı bir arttı. Tabii ki büyük.
O zaman benden buraya kadar. İçtin mi enerji içeceğini?
Yok, Baileys içti.
Ben içtim vallahi.
Daha onu da aldılar götürdüler.
İyi yapmışlar. Baileys, Baileys erkek Baileys içer mi ya? O bayan içkisi. Erkek dediğin erkek adam viski içer.
Ne içer?
Orada bile yanlışsın yani.
Gördün mü? Dokuz kutuya bir tane koymadı.
Bir şey olmaz. Daha önce vermişliği var. Ben ben niye çekmeye devam ediyorum ki?
Hiçbir zaman vermez.
Double'ları aldık zaten. Ahmet abi muhabbetine doyum olmaz. Benden buraya kadar abi.
Hadi güle güle Bülent. Hadi, hadi.
Görüşürüz abi.